Ne yapacağım ben şimdi bu saçı ya? Mürebbiyeymiş. Şuraya bak ne, ne, ne güzel saç işte. İşim gücüm yok, bir de onları saç mı hazırlayacağım sanki güzel görüneyim diye.
Safiye benim.
Baba ne oldu?
Akşam bunları tak.
Ne bu? İnci kolye, inci küpe. Baba sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Zaten her yanımız ince olmuş.
Şık olmanı istiyorum kızım. Ne var bunda?
İstemez. Kimin bunlar? Allah bilir Perihan'ındır. Ben hayatta takmam onu.
Merak etme. Annen.
Annemin mi? Annemin olamaz. Annemin böyle bir şey yok. Ben biliyorum. Olsa bilirdim.
Senin doğumunda almıştım annene. Takmadı hiç. Hastaneye gelmedim diye küstü. Ben de durdu hep bunlar.
Baba sen niye hastaneye... Ya o kadar mı istemiyordun beni?
Gelemedim Safiye. O gün benim
Toplantım vardı.
mezarlığa gitmem gerekiyordu.
Neden?
Ömer'in cenazesine gidememiştim. Bu sefer gitmek zorundaydım. Anlıyorsun değil mi kızım? Yıl dönümüydü.
Ya anlamıyorum ya. Vallahi yani o gitmiş. İhtiyacı yok artık sana. Ama ben ya daha hayata gözlerimi yeni açmışım. Ne bileyim. Ya ben de doğumda ölseydim ne yapacaktın o zaman? Hani bir sene sonra hangimizin mezarına gidecektin?
Bunu da herhalde anneme telafi etmek için almıştın, değil mi? Gönlünü almak için. O yüzden mi benim doğum günümü bu seneye kadar hiç kutlamadın? Hı?
Zordu Safiye. Çok zordu.
Zordu demek. Keşke söyleseydin. En azından yüzüme niye bakmadığını bilmiş olurdum ben de.
Evlat acısı insandan neyi götürür biliyor musun? İnsanlığını. Ciğeri söner. Kalbi durur. Bir iskelet kalır. Senin hatan bu iskeleti insan sanmaktı. Senin hatan buydu kızım.
Keşke sorsaydın ona.
İyi.
O iskelet nasıl oldu da dört çocuk birden yapabildi? Benim kulağıma bir kalp sesi geliyordu da o bakımdan.